Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Yıldız'ın üzülmesini isteyenler videomuzu beğenin, bu fikirde olan kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizimizin yeni bölümünde Yıldız'ın gözü artık açılmıştır ve Çağatay'ın ihanetini ona ödetecektir. Yıldız bundan sonra emin adımlarla Çağatay'ı köşeye sıkıştırıp ve ondan tüm mal varlığını almak için hamleleri olacaktır. Yıldız şimdilik Çağatay'a hiçbir şey belli etmese de bundan sonra Yıldız ve Çağatay evliliği eskisi gibi olmayacaktır. Yıldız Doğan'ın yardımlarıyla da Çağatay'a bunun hesabını sormak için her şeyi yapacaktır. Yıldız şimdilik Çağatay ve Kumru'ya bir şey belli etmeyecek ve bundan sonra daha güçlü bir Yıldız göreceğiz. Böylelikle Doğan ile Yıldız birlikteliği buradan başlayacaktır. Doğan ise Çağatay'a yakın olmak için Ender ile görüşmeye devam ederken Ender'e umut vermeye de başlayacak. İlerleyen bölümlerde Doğan Yıldız'dan hoşlanmaya başladığında Ender ve Yıldız arasında bir savaş başlayacak. Videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.